Ambulansta çıkan yangın korkuttu. Tokat'tan Samsun'a hasta sevki yapan Efkan B idaresindeki altmış A A U dokuz yüz doksan plakalı ambulansın motorunda yangın çıktı. Yangını fark eden ambulans sürücüsü aracı yol kenarına çekerek yangına müdahale etti.
Müdahale ettim. Ondan sonra vatandaşlarla doğru tüpleri falan verdiler. İşte hep beraber burada önünü falan açtık, söndürdük.
Hasta vardı sanırım ambulansta.
Hasta vardı. Vardı.
Evet.
Hastayı önce boşalttık zaten içeri aldık. Şu yandaki eve şey yaptık. Bıraktık. Ambulansı söndürdük ondan sonra da.
Olay sırasında ambulansın içerisinde Samsun'a sevk edilmeye bekleyen altı yaşındaki kalp hastası Selim Şahin araçtan çıkarılarak yol kenarındaki bir eve götürüldü. Ev sahibi Şerafettin Yetiş olayla ilgili konuşarak çocuğun durumunun iyi olduğunu söyledi.
Çocuk asfaltta bekliyordu. Sıcakta durmasın diye hemşire hanımlarla beraber, bilmiyorum doktor mu, gölgeye aldım, eve aldım. Daha sonra ikinci bir ambulans geldi. Çocuğu aldı gitti. Vallahi üzüldüm. Hasta adına üzüldüm. Ambulans adına üzüldüm. Çocuk başka bir ambulansla Samsun'a gitti. Nakil gidiyormuş galiba. Öyle dediler. Çocuğun durumu iyiydi. Çocukta bir şey yoktu yani. Arabanın ön tarafı yandığında hastanın kaldığı bölümlerde bir şey yoktu.
Kalp hastası küçük çocuk başka bir ambulansla Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesine sevk edilirken trafik ekipleri çıkan yangınla ilgili soruşturma başlattı.